Türkiye'de varılan mutabakatın ardından ilk sevkiyat bugün gerçekleşiyor. Dün Ukrayna'dan yola çıkan kuru yük gemisinin bugün İstanbul'a ulaşması bekleniyor. Denetimlerin ardından da Lübnan'a geçecek. İşte böylesi kritik bir dönemde Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar'la son durumu konuşacağız. Sayın Büyükelçi, Bengü Türk'e hoş geldiniz. Gündem oldukça yoğun aslına bakacak olursanız. Sevkiyatı da aslında bizler de dört gözle bekliyoruz. Aslında yolculuğu merak ediyorum. Bu yolculuk nasıl gerçekleşti? İlk sevkiyat sürecinde geminin seyri sırasında bir sıkıntı yaşandı mı? Bir de geminin biraz daha gecikmesi beklentisi hakim. Son geliş saati ne olacak? Bunu da merak ediyorum.
Насамперед, я хотів би подякувати Туреччині і президенту Туреччини за ініціативу, які були покладені для укладення цієї угоди.
Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söz konusu anlaşmaya varılması noktasında sarf ettiği çabalar için teşekkür ediyorum.
Україна, як відповідальний партнер, виконала свою частину домовленості і зараз відправила корабель з українського.
Ukrayna yükümlülüklerini yerine getirdi ve kendi limanımızdan gemiyi gönderdik.
І ви знаєте, що в портах України вже завантажено 17 суден, які чекають на свою відправку.
Ukrayna'da yüklemesi tamamlanan 17 gemi daha var. Onlar da sevkiyatı bekliyor. Bu ilk sevkiyatın Ukrayna'nın gıda güvenliğinin tam kapsamlı olarak da güvence altına alınmasına vesile olacağını umuyoruz.
Сподіваємося, що це перший приклад відкриє дорогу до повномасштабного забезпечення продовольчої безпеки України і загалом Оцінка за іншою стороною цієї домовленості, за Росію, країною-агресором, яка, на жаль, з першого дня почала порушувати ці домовленості.
Diğer yandan anlaşmanın diğer bir tarafı olan işgalci Rusya var. Onu da takip etmemiz gerekiyor. Rusya ilk günden beri anlaşmayı ihmal etmeye çalıştı. Bildiğiniz üzere Odessa'ya bir saldırı düzenlendi. Aynı zamanda Odessa'ya yakın köyler de sürekli saldırılara maruz kalıyor.
Знаєте, що напад на Одесу, обстрілюються прибережні обстрілюється Миколаїв.
Mykolaiv'e de füzeler atılmaya devam ediyor.
Aslında 17 geminin limanlarda beklediğine dikkat çektiniz. Bu bağlamda da aslında diğer gemilerin ne taşımasını bekliyoruz. İlk gemi Mısır taşıyordu. Geminin ne zaman yola çıkması beklentisi hakim.
Зараз ми маємо завершити перший етап проходження цього судна і опрацювання усіх процедур догляду проходження до Цей корабель, як ви знаєте, йде до Лівану.
Öncelikle ilk gemiyle ilgili işlemleri tamamlamamız gerekiyor. Boğazlara girişteki denetim süreci de var. Bildiğiniz üzere bu gemi Lübnan'a gidecek. Diğer gemilerin de kendi rotaları olacak ama ağırlıklı olarak onlar da buğday ve mısır yüklü olacak.
Інші кораблі мають свій розпис проходження, вони в основному завантажені пшеницею, кукурудзою.
Ukrayna limanlarında bekleyen gemilerin bir kısmı Türk limanlarına varacak. Diğer gemilerse Akdeniz bölgesinde bulunan diğer limanlara hareket edecek.
Частина з них передбачена, що вона заходить до українських портів, частина з них йде до інших портів Середземномор'я.
Önemli bir husus daha var. Sonuç itibarıyla bu gemiler taşıdıkları yükleri ilgili ülkelere ulaştırarak aynı zamanda orada ihtiyaç duyan ülkelerin açlığa teslim olmasını önleyecekler.
Саме головне, що ці кораблі зможуть доставити свій вантаж, який дозволить приготувати голод в країнах, які потребують цього зерна.
En önemlisi söz konusu gemilerin Ukrayna'dan çıkışı değil, aynı zamanda küresel gıda güvenliğini sağlamamız da bizim için çok önemli bir husus.
Тобто надзвичайно важливо, щоб ми не тільки дозволили вихід кораблів з зерном з території України, але й забезпечили продовольчу безпеку світу.
Rusya ile devam eden savaşa rağmen Ukrayna uluslararası yükümlülüklerini yerine getirmeye de devam ediyor.
І незважаючи на війну з Росією, ми продовжуємо виконувати свої міжнародні зобов'язання.
Biraz daha zaman olabileceğine dikkat çektiniz ama ikinci bir geminin yola çıkması için planlamalar yapıldı mı bu hususta? Yani ikinci gemi için adres neresi olacak?
Цим займається вся координаційний центр.
Bu görevi tamamen Müşterek Koordinasyon Merkezi üstlendi.
І треба узгодити всіма чотирма сторонами, поки що ця інформація не оприлюднена.
Bu hususları dört tarafın da onaylaması gerektiği için henüz söz konusu bilgiyi kamuoyuyla paylaşamıyoruz.
Але головне зараз, щоб всі процедури вантаження кораблів були відпрацьовані, були автоматичні.
Burada önemli olan ilk gemiyle ilgili tüm işlemlerin işliyor olması ve otomatik bir Şekilde devam ediyor olması.
І якщо все буде працювати в В режимі тоді не буде проблеми звертати увагу чи це чи це неможливо буде забезпечити номер до портів Одеси.
Eğer bu işlemleri otomatiğe bağlayabilirsek o zaman ikinci gemi mi, 15. gemi mi bunlara hiç dikkat etmeden oluşturduğumuz sisteme göre çalışmaya devam edeceğiz.
І ми сподіваємося, що компанії, які будуть задіяні перевезенні, будуть активно працювати з цим маршрутом і розуміють, що він безпечний для перевезення.
Belki de bunun sayesinde Odessa'ya yeni gemilerin de gelmesini sağlayacağız. Özellikle deniz taşımacılığı ile ilgilenen şirketlerin de bu güzergahı kullanmalarını umuyoruz. Şu an devam eden süreç sayesinde bu güzergahın güvenli olduğunu anlamalarını da umuyoruz.
Diğer gemiler için de yine İstanbul'daki o müşterek koordinasyon merkezi üzerinden mi planlama yapılması bekleniyor?
Так, обов'язково, оскільки на них є спеціальність контролю та Для того, щоб зайти до Одеси, судно має бути оглянуте на морську або на виході з Одеської з представників чотирьох сторін комітету сформований офіційний склад, там мають бути
Müşterek Koordinasyon Merkezi bu gemilerin denetimi ve bakımından sorumlu olacak. Odessa limanına girmek isteyen gemi ya Türkiye'deki limanda ya da Boğaziçi'nde denetime tabi tutulacak. Dört tarafında katılımıyla her birinden bir temsilci alarak bir denetim ekibi oluşturulacak. Onlar da söz konusu geminin denetimini gerçekleştirecek.
Lübnan'a ulaştıktan sonra gemi orada yükünü boşaltacak. Gemi boş mu dönecek yoksa gıda veya yardım malzemesi alarak mı Ukrayna'ya dönmesi bekleniyor? Ve yine dönüş yolunda İstanbul'da denetime tabi tutulacak mı?
Söz konusu geminin geri dönüp dönmemesi ticari bir konu.
Насправді це все розпочинається дослідження, вирішується власник і компанія, яка закупляла чи він назад чи ні.
O geminin sahibi karar verecek. Ancak Ukrayna'ya gidecek tüm gemiler sadece Türkiye'de denetime tabi tutulacak.
Завдання центру угоди умови для перевезень.
Müşterek Koordinasyon Merkezi İstanbul'da bulunduğu için söz konusu denetim Türkiye'deki limanlardan birinde ya da boğazlarda yapılacak.
Питання по тому, чи буде це саме це до лівану чи
Bir diğer önemli husus da aslında Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde sürecin nasıl yürütüldüğü. Bu zamana kadar edindiğiniz bilgiler, sahadan aldığınız veya koordinasyon merkezinden aldığınız bilgilere göre süreç nasıl ilerliyor? Tam bir koordine söz konusu mu Rus tarafı ile Ukrayna tarafı arasında bir sorun var mı? Diğer yandan Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde hangi seviyede askerler yer alıyor? Rütbelerin nelerdir? Bir de görüşme heyetinden biri yer alıyor mu?
Aslında biz tüm çabalarımızı Birleşmiş Milletler ve Türkiye ile koordine ediyoruz.
Насправді ми координуємо свої зусилля з ООН і Туреччиною, оскільки ми з ними підписали угоду.
Çünkü biz bu iki tarafla anlaşma imzaladık. Aynı zamanda söz konusu koordinasyon merkezinde Ukrayna temsilci olarak yüksek rütbeli askerler yer alıyor.
Крім того, представниками в самій координаційній групі є в основному військові старші офіцери, це в основному представники військового флоту, але також це представники Міністерства транспорту і, можливо, ми очікуємо представників Державної служби прикордонного пограничників.
Daha çok deniz kuvvetleri askerleri. Aynı zamanda Ulaştırma Bakanlığı temsilcileri de var. Yakın zamanda da Ukrayna Sınır Güvenlik Servisi'nden de bazı temsilcilerin katılmasını bekliyoruz. Söz konusu temsilciler arasında daha önce görüşmelere katılan heyet üyelerinden farklı olarak bilirkişiler ve uzmanlar da yer alıyor.
Під час проведення переговорів залучалися, звичайно, представники переговори
Tabii ki görüşmelere başlamadan önce önceden müzakerelere katılan heyetten de destek alındı.
Efendim, diğer bir konu aslında tahıl krizinin çözümünde evet savaş sürerken, savaşın 6. ayına girilmişken bir anlaşmaya varılması önemliydi. Bu bağlamda da tahılın çözümü noktasında atılan adım ve anlaşmanın müzakereler noktasında da barışın tesisi noktasında da önemli bir sonuç doğuracağını düşünüyor musunuz? Bu bağlamda Yeni bir görüşme planı var mı müzakere heyetiyle?
Saldırgan devletle yürüttüğümüz bu müzakere sürecindeki Türkiye'nin katkılarından ve arabuluculuk faaliyetlerinden dolayı Türkiye'ye minnettarız.
Ми вдячні Туреччині за медіаторські послуги, які були надані для того, щоб вести переговори з країною-агресором. І переговори в Стамбулі в кінці березня давали певну надію на досягнення миру.
Mart ayında İstanbul'da gerçekleşen müzakere süreci barışın tesisi noktasında epey ümit veriyordu.
Замість того, щоб дотримуватись досягнення домовленостей, Росія продовжувала наступ на Донбасі.
Rusya varılan mutabakatlara uymak yerine Donbas'ta saldırmaya devam etti.
Для нас категорично неприйнятно, щоб Росія продовжувала окупацію нашої території.
Rusya'nın Ukrayna topraklarını işgali kabul edilemez bir durum. Bizim için önemli olan husus Rusya'nın ordusunu topraklarımızdan geri çekmesi.
Тому для нас важливо, щоб Росія вивела свої війська з нашої території, і тоді можна вести переговори про досягнення миру.
Ondan sonra barışın tesisi için müzakereye devam edebiliriz.
У 2014 році вона захопила 7% території.
2014'te onlar topraklarımızın %7'sini işgal etti. Bu sene %20'den fazla toprağımızı ele geçirdi.
Цього року вона захопила вже майже більше ніж 20% нашої території.
Herhangi bir ateşkes saldırganın lehine olacak.
Будь-яке перемир'я буде грати на руку агресору, тому для нас важливо звільнити нашу територію, вийти на кордони 91-го року в повній цілісності територіальній цілісності України.
O yüzden bizim için önemli olan topraklarımızı işgalden kurtarmamız ve 1991 yılında tesis edilen sınırlarımıza geri dönmemiz. Ancak bu şekilde siyasi bir çözüme dönebiliriz.
Тоді можна говорити про досягнення миру. І переконаний, що за допомогою Туреччини ми досягнемо миру якомога скоріше.
İnanıyoruz ki Türkiye'nin yardımlarıyla barışı yakın zamanda tesis edebileceğiz.
Türkiye Ukrayna'nın dostu. Biz Türkiye çok seviyoruz ve Türk halkına çok çok teşekkür ederiz.